Selamlar dostlar. İki gün önce çıkan duyurudan sonra bir video yapmıştım. Lakin ortada dolaşan soruları ve yargıları gördüm. Ardından da bunları cevaplamak kime düşer diye kendime sorup tabii ki sana düşer dedim. Video genel sorularla başlayıp Vaşak Okulu ile bitecek. Ufaktan fan yapımı bir lore'a da girmiş bulunacağız böylece. Oluşan yargıların ilkiyle başlayalım. C D Projekt açıklama yaptıktan sonra Twitter'dan bir sürü soru alıyor ve tabii ki bu sorular oyun sadece Epic Games'e mi çıkacak tarzında oluyor. Abilerimiz de çıkıp diyor ki yok efendim, bizim tek bir yere çıkarmak gibi bir planımız yok şimdilik. Bunu birebir Türkçe'ye çevirince Steam'e de gelecek o zaman diye algılayanlar olmuş ama aslında bu tweet kıvırmanın hasını içeriyor. Zaten tweet'in altını biraz kurcalarsanız oyuncuların C D Projekt'te ufaktan kustuğu öfkeyi görebilirsiniz. Dün yaptığım videodan önce bu tartışmaları okumuştum lakin aktarmamıştım. Ama ne yazık ki durum biraz garip dostlar. Tabi ilerleyen zamanda neler olup neler biter bilemiyoruz. Sonuçta şu an oyun erken geliştirme aşamasının dahi başında. Yine de ortada Epic Games'le devasa bir anlaşma var ve Epic Games'in Steam ile yarışını da herkes biliyor. Milyonlar satma ihtimali olan bir oyunu direkt olarak Steam ile aynı anda erişilebilir kılmak istemeyeceklerdir. Kim ister ki bunu? Epic Games'in parası var ama kapitalizm böyle işler. Biz oyunculara ise beklemek düşer. Bir diğer soru ve yargı Geralt'ın olup olmayacağı yönündeydi. Aslında bu durum birkaç kez açıklandı ve yeni paylaşılan fotoğrafta da yeni bir saganın başlayacağı duyuruluyor. Geralt'ın üç oyunluk öyküsü bitti dostlar. Kendisi bundan sonra bir N P C olacak ve belki kıyıdan köşeden hayatımıza dahil olup bize ufak tefek hikayeler anlatacak. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Ak saçlı kurdumuzu kalbinize kazıyın ve önünüze bakın. Yine Geralt'ın popülerliği üzerinden oluşmuş yargılardan birini daha kırmak isterim. İnsanlar Geralt'ın hikayesini çok sevdikleri için yeni gelenin hikaye anlamında beklentileri karşılamayacağını düşünüyor. Ama Witcher dünyası farklı bir ton hikayeyi kaldırabilecek kapasitede bir dünya ve bu dünyanın o kadar küçük bir kısmını gördük ki inanın bana on oyun yapsalar dahi bu dünyayı bitiremezler. God of War'daki gibi başka dünyalara kaymak gibi bir şey olmaz. Witcher nesiller boyu sürüp gidebilir. Evet, geldik ana meselemize. School of the Lynx, Türkçesiyle Vaşak Okulu'na. Birçok insan madalyonu görür görmez oyundaki kedi madalyonuyla karşılaştırdı ve evet, bu madalyonun oyunlardaki kedi madalyonuyla pek ilgisi yoktu. Sonra ihtimal dahilindeki hayvanlara bakıldı, en olası görünen de Vaşak'tı. Dahası oyun için hayran hikayeleri yazan bir grup oyuna Vaşak Okulu'nu da eklemişti ki teoriler bu okulun yeni oyunla birlikte insanlara sunulacağını söylüyordu. Tabii bunlar olabilir, olamaz demiyorum ama bana biraz tuhaf geliyor. Oyunlar yazarın tasarladığından daha fazla okul yaratmış, hayranlar da oyunlardan fazla okul yaratmış. Yani yaratan yaratıyor. Ama okullara ve Witcher'lara ihtiyacın azaldığı günlerde yeni okul ve Witcher yaratmak mantıklı mı? Bana Witcher hikayesine çok ters bir hamle gibi geliyor. Yaratılacaksa da biraz daha geçmişe gidilmeli ve öyle yapılmalı. Bakalım nasıl yapacaklar demekten de başka çaremiz yok şimdilik. Peki hayranların yarattığı Vaşak Okulu nedir? Ne yapar? Nasıl kurulmuştur? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Video editlerken C D Projekt ekibinden Robert Malinowski Eurogamer'a verdiği röportajda madalyonun vaşak şeklinde olduğunu doğruladı. Yine kaçak bir cevapmış gibi geldi ama sanırım Vaşak Okulu üzerinden gidecekler. Neyse, en azından şimdi video daha anlamlı oldu. Geçelim Vaşak Okulu'na. bin iki yüz yetmişli yılların başında Vesemir'in ölümünden sonra Kurt Okulu dağılmanın eşiğine gelmişti. Eskel doğuya gitmiş, Geralt kendi yolunu çizmiş, Lambert de sevdiceği Keira Metz'le birlikte güneye yönelmişti. Lambert'in kafasında tamamen yeni bir hayat fikri vardı ve Keira Metz de bu fikri destekliyordu. Yollarının düştüğü coğrafyalar yaşayan kedi okulu Witcher'larının da arşın arşın gezdiği coğrafyalardı ve onlardan birkaçıyla karşılaştılar. Bunların arasında soylu sayılabilecek Dragonfly, Witcher üçte karşılaştığımız Gaitan ve ona yazdığı mektuplardan tanıdığımız Joel de vardı. Stiga Kalesi yağmalandıktan sonra dağılan Kedi Okulu Witcher'larının kurduğu karavan Nilfgaard askerlerince ele geçirilmişti ve şimdi bu Witcher'lar karavanı tekrar ele geçirip eski Kedi Okulu şanını yürütmek istiyorlardı. Lambert'in de bu konuda istekli olduğu ortadaydı. Yıllar önce karşılaştığı ve bir kardeş olarak gördüğü Kedi Okulu'ndan Aiden, Lambert'in bu işe dört elle sarılmasının en büyük motivasyonuydu. Lambert'e göre bu Kedi Okulu'nun kurulması Aiden'in ölümünü daha anlamlı kılacaktı. Bir nevi Aiden'in mirasını onurlandırmak istiyordu. Diğer Kedi Okulu Witcher'ları ve Keira Metz'in de desteğiyle eski Dean Marv karavanını Nilfgaard askerlerden geri aldılar. Şimdi yeni bir hikayenin başlaması gerekiyordu. Bu yeni hikayenin adı ise Vaşak'tı. Kurulan yeni okulun ismi ve haliyle madalyonları Vaşak olmuştu. Bu da bir çeşit kedi cinsiydi ama irice bir kediydi. Okulun liderleri de Lambert ve Dragonfly olmuştu. Tabii ki Keira Metz'in de okulun büyücüsü olduğunu es geçmemek gerekir. Keira Metz yeni Witcher'lar üretmek için mutajenler üzerinde çalışmış ve tesadüfen Catriona vebasına çözüm bulmuş, bu garip tesadüf birçok insanın kurtulmasını sağlamıştı. Okul tamamen işlevsel bir şekilde hayatına devam etmiş, yeni Witcher'lar da üretmişti. Lambert'in bu noktada aklındaki plan Kedi Okulu'nun yaydığı kötü şöhreti temizlemekti. Bunun için bir turnuva düzenleyip diğer okulları da bu turnuvaya çağırdı. Vaktinde düzenlenen ilk turnuvada Kedi Okulu Witcher'ları Kurt Okulu Witcher'larına ihanet etmiş ve ortalık kan gölüne dönmüştü. Şimdi bu kötü mirası temizleme vaktiydi. Belki de bu yüzden turnuvanın düzenleneceği yer olan Kaer Morhen seçildi. Artık bir harabe olan Kaer Morhen'de toplanan türlü okuldan Witcher'lar Kedi Okulu'na karşı ön yargılı olsa da turnuvaya giriştiler ve turnuvanın kazananı yine fan yapımı bir okul olan Baykuş Okulu oldu. Turnuva sonunda yeni ismiyle Vaşak Okulu, Kedi Okulu'nun kötü şöhretini yenmeyi de başarabilmişti. Tabii Griffin Okulu Witcher'ları her ne kadar başında Lambert olsa da Vaşak Okulu'na karşı tedbirli davranmayı sürdürüyorlardı. Ne demişler? Once a Denyo, always Denyo.
Bu olaylar sonrasında okuldan zamansız bir ayrılma gerçekleşti. Keira Metz ve Lambert artık anlaşamaz olmuşlardı ve okulun büyücüsü duruma tahammül edemedi ve kendine başka bir gelecek aramaya koyuldu. Neyse ki büyücünün yeri başka bir büyücüyle dolduruldu ve Vaşak Okulu hayatına kaldığı yerden devam etti. Takip eden yıllarda Witcher dünyası için büyük bir gelişme oldu. Yeni kıta adı verilen yere ayak basıldı ve yerleşim yerleri kurulmaya başlandı. Vaşak Okulu'ndan Witcher'lar da bu kervana ayak uydurdu ve bölgenin canavarlarını temizlemek için ilk elden görev almaya başladılar. Yeni kıta yeni hayatlar ve hayaller de getirmişti. Devir değişiyordu ve barutun da icat edildiği yıllara da gelinmişti. Tüfek icat olundu, mertlik bozuldu tabirinin üretilmesine daha vardı ama Vaşak Okulu Witcher'ları çoktan barutlu silahlar kullanmaya başlamıştı. Tabii kullandıkları silahlar epey ilkeldi. Ama etkisi su götürmez bir gerçekti. Vaşak Okulu Witcher'ları aynı Kedi Okulu Witcher'ları gibi çevikliğe, hıza önem veriyorlar. Bu yüzden ağır zırhlar giymekten kaçınıyorlardı. Yine taşıdıkları kılıçlar ağır darbelerle hasar vermeye değil, incelikli darbelerle çabuk bir ölüme götürmeye yönelikti. İşin özünde Vaşak Okulu, Kedi Okulu'nun daha beyefendi haliydi. Fan yapımı bir okul olan Vaşak Okulu böyleydi. Fakat fark etmişsinizdir ki bu hikayede de Dragonfly epey yer kaplıyor. Yani Kedi Okulu olsa da Vaşak Okulu olsa da Dragonfly karakteri yeni oyun için biçilmiş kaftan gibi. Tabii C D Projekt bu fan yapımını kabul eder mi? Ederse ne kadarını eder ve ne kadarını değiştirmek ister orasını kimse bilemez. O yüzden şimdiden yapılacak yorumlar epey üfürme yorumlar olur. Ben sadece kafalarda biriken soruları cevaplamak ve Vaşak Okulu ne ulan diyenler için bu okulu anlatmak istedim. Gelecek günlerde yeni haberler duyarsak sizlerle paylaşırım. Hep beraber neler olup neler bitecek görürüz. Öyleyse değerli dostlar, ufaktan videonun da kapanışına geçebiliriz. Kanala üye olup beni maddi olarak destekleyen dostlarımıza teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.